Ben de röportaja kaçtım. Görüşürüz.
Baba, benim çok çok acil işim var da beni de bırakır mısın?
Olur, hadi atla gidelim.
Kız senin ne acil işin olacak? Önce bizi eve bıraksaydın.
Abla, onlar gitsin, biz seninle bir ayrı yürüyelim.
Olur, tamam.
Tamam, o zaman biz gidiyoruz.
İyi tamam, hadi dikkatli git. Hayırdır kız, biz niye ayrı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Abla, senin şu bahsettiğin internetten satış işi var ya, onu bir konuşalım istiyorum.
Kız Melike ciddi misin? Sahi mi söylüyorsun? Yattı mı aklına?
Benim bir an önce para kazanmam lazım. O yüzden hani nasıl olur bu işler, yolu yordamı nasıldır bir anlat bana.
Tamam. Tamam hemen arayayım ben Gülşah'ı, tamam.
Nasıl giriyorsun ya sen öyle?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne hale soktun bizi?
Siz beni aptal mı sanıyorsunuz? Anlayın diye yaptım.
Ne diyorsun sen? Neyi anlayacakmışız?
Ben anlamadım mı sanıyorsun? Ben senin ona nasıl baktığını görmedim mi? Senin sesin değişiyor onunla konuşurken. Sesin değişiyor.
Seher bak saçmalıyorsun. Sonu çok kötü olacak, yapma.
Doğru değil mi? Sen o yüzden dokunmuyorsun bana.
Seher sen iyi değilsin. Kendine gel, öyle konuşalım.
Ben senin nikahlı karın değil miyim? Sarıl o zaman bana.
Seher yapma.
Madem Melike senin umurunda değil.
Dokunma o zaman istemiyor musun beni?
Seher bırak. Seher bırak.
Bırakma. Yeter artık bu uzaklık. Bak ben seni başkasına kaptırmam.
Seher. Seher bırak diyorum. Seher.
Ben seni seviyorum.
Ben boşanmak istiyorum.